Standıyla beraber. E, bu cihazların her birini standı e, shoremetre ile beraber almak durumunda değilsiniz. Fakat daha hassas kontrollü ölçümler almak için standart ölçüm stand da kullanmakta ciddi şekilde fayda var. E, burada gördüğünüz gibi Shore A ve Shore D cihazımız. E, ve de Shore D ağırlığı, e, stand ve tablası. Bu tabla standa kombine vaziyette gelir. Standımız, standımızın sabitleme e, pimi ve e, yukarı aşağı hareket ettiren aparat. Bir de e, şurada gördüğünüz kalibrasyon e, yüzüklerimiz var. Aynı zamanda hem yükseklik mastarı hem de e, kabaca yirmi shore'u verir bir yüksük. E, bunları ayrı ayrı anlatacağız. Şimdi standımızın takılmasını gösterelim size. Yukarıdaki yerleştiriyoruz basitçe ve arkadaşımın sıkıştırdığı sabitliyoruz. Şuradan göstermeye çalışayım. Sıkıştırma kolumuz bu. Ee, e, standın altta numuneye en yakın noktaya koyabiliriz. Standı sabitlemeye yarayan bir şey. Ee, mesela numunenizin yüksekliği ise bunu burada sabitlersiniz. Burası ise aşağıda sabitlersiniz. Bu da yukarı aşağı. Şimdi e, burada basitçe göreceğimiz bir kaldıraçımız var. E, yükü indirip bindirmeye yarayan. Şöyle indirip bindirebiliyoruz. Aslında bunu net göstermeye çalışacağız size. E, bu şu anda ölçen bir stand. Bu o standın avantajı şudur. E, buna iki tane stand almazsınız. Şu e, ağırlığımız var. Shore D ağırlığı. Zaman şu anda stand Shore D'ye döndü. İsterseniz Shore D üzerinden gidelim. Shore D cihazımızı bağlayalım. Şimdi Shore D'mizi takalım. Cihazın üst tarafında manuel kullanımda şurada, şurada e, cihazda normal ölçümü alacağınız, alırken parmağınızla bastıracağınız bir e, metal koruyucu pim var. Bununla normalde bir herhangi bir numunenin bastırıp ölçüm alabilirsiniz. Mesela bir manuel ölçüm alalım. E, bir tane bir ürün üzerinden. Bu Shore D mi? E, tamam, tezgahımızın üzerinden mesela bir ölçüm alalım.
Evet, yani sabit gel, geldiği nokta kaç? seksen beş civarı falan bir ölçüm alıyoruz. Üzerinde. seksen beş. Şimdi e, bunu e, ölçemeyeceğiz ama başka bir değeri ölçeceğiz. Bunu standa bağlamak kaldırıyoruz pimi ve tezgahımıza şey standımıza bağlayacağız. Normal bir vidalama işlemi. Vidaladık, e, yüzü size baksın diye üstteki pimin şimdi. Aynı bir mandal şey gibi, matkap mandrali gibi. Şimdi ne yaptık? Standımıza takmış olduk. Şimdi e, yine ayarlamamız gerekiyor standta. Yüksekliğini ayarlamamız için ben şu tarafa geçeyim. Standı yukarı aşağı hareket ettiriyor pim. Şimdi normalde mesela biz e, şöyle e, ben size bir shore D şimdi. Şimdi bu bir e, setle beraber gelmeyen arkadaşımın elindeki e, etalon shore D kalibrasyon etalonu. Kaç o, onun değeri? Üzerinde yazın. Shore on gösteren bir etalon bu. Şimdi bu shore normal numune gibi düşünelim biz bunu. Ölçüm alacağız. E, standımızın yüksekliğini ayarlayabilmek için buradaki e, pim, pimden pimin kalınlığı kadar bir yükseklik şeyi yaratacağız burada. E, tam üzerine gelmeyecek şekilde ayarladı. Şimdi yüksekliğini o pimden uzaklaştıracağız cihazımızı. Pime yasladı. Sabitledik. Yani alttaki şu sabitleme şeyini ona göre ayarladı. Ve şeyi, kolu yukarıya kaldırdı, aşağı indiriyor. Yukarı kaldırdı. Hı hı. Bunu yapmakla e, şunu elde etmiş olduk. Bir saniye. E, şimdi e, ilk evvela bunu yapmakla bir kere bu standı ne şekilde hangi yükseklikte numuneye göre kullanacağını yaptı. Şimdi ikinci yapacağı iş şuradaki mandrelin şeyiyle oynayarak e, numuneye tam doksan derece o yüzden onu gidiyor gevşetiyor şimdi arkadaşım burada. Ve tam numunenin üstüne oturacak şekilde ona göre ayarladı onu. Ve şimdi ekranda onu okutturacak ona.
Verdiğim kalibrasyon etalonu için iğneyi tam deliğe denk getirmeye çalışıyor şimdi. O yüzden vakit kaybediyoruz. Evet. Şimdi bakın dikkat ederseniz tam onu göstermeye çalışıyor. Onun üzerine göre oturttu. Yüksek, yani tam şeyi ayarladı, açıyı ayarladı. Şimdi aslında bir yerde de cihazı şu anda kalibre etmiş gibi oldu. Ve yukarıdan bunu şimdi sabitliyor. Şu anda bizim cihazımız tam doğru konumuna ayarlanmış durumda. Dikkat ettiyseniz ilk ölçtüğümüz değerde tam sıfıra sıfır oturmadığı için onu göstermiyordu. Yukarıdaki pimi ayarlayarak ona denk getirdi. Ve standı serbest bırak, bırakacağız. Bırakalım standı serbest. Şimdi ne yaptık? Ee, şeyi aldık. Ekranımız sıfıra gönderelim lütfen. Dikkat ettiyseniz onun üzerine geldi display ve normal sağlıklı ölçüm alıyor. Hem bir kalibrasyon yaptı ve bir ölçüm aldı. Tek bu bunun altında shore, e, biliyorsunuz sert plastikler e, de kullanılan bir ölçüm alığı. E, shore A kullanmış olsaydık işte kauçuklarda e, veya işte yumuşak plastiklerde kullanılan e, shore A olacaktı. Şimdi cihazı e, shore A'ya çevirmeye çalışalım. Cihazı. Shore D ağırlığını kaldırıyoruz. Ve standla shore A kalıyor sadece. Cihazı yukarı alıyoruz ve diyoruz. Yine yaptığımız işlem aynı işlem. Şu A'nın tepesindeki pimi sökeceğiz. Cihazı şuradaki tablaya tam doksan tutturamazsak şuradaki ayar pimiyle öyle hata çıkacaktır. Evet. Shore A'yı taktık. Bu sefer de bunu yapmayalım. Şunu kullanalım. Yani kendi e, cihazla beraber gelen e, yüksek kullanalım.
Bu yüksüklerin değeri yirmi idi. Ee, üzerinde yirmi yazar. Bakın ilk baktığımız on altı gibi bir değer geliyordu. Şimdi e, onu yukarıdaki boyu ayarladı ve yirminin üzerine getirdi. Şimdi buna göre konumlandırıyor. Hem kalibrasyonu yaptı hem yükseklik ayarını yaptı. Şimdi tekrar ölçüm alalım. Alttaki değer yirmi olduğunu biliyoruz. Bakın yirmiyi direkt gösterdi. Artık bundan sonra o numune kalkar. Bunun yerine yumuşak kauçuk altına yerleştirdiğimiz zaman e, onu da ölçecektir. Belki bizim şu labomar şeyimizi ölçebilir. Bu e, shore D'ye girer gibime geliyor. Evet, limitlerde bir e, shore A'nın limitleri doksan beş shore gibi bir şey oldu bizim labomarımız. Kaldıralım. Ölçüm kısaca böyle. Tekrar ediyorum. Bu etalonları kullanarak eğer e, sıfırlamayı düzgün yapmazsak ölçümlerimizde hata, zaten bu parça gönderiliyor bize. İlk evvela bu parçayla biz sıfır, e, ayarımızı yapacağız. Tezgah ayarımızı yapacağız. Tezgahımız düzgün oturacak, standımız düzgün oturacak numuneye. Ondan sonra ölçüm. Bu ayarlamayı yapmazsak e, şuradaki alttaki plakaya çapraz basıyor demektir. E, bizim şöyle bir basış uyguluyoruz demek. Biz her zaman doksan derece basmak zorundayız. Kurtarma. Böyle bastığı zaman hem iğnemizi zarar veririz hem de e, ölçü alırız. E, açılı baskı uygulamış oluruz. Dolayısıyla da değerleri ölçemeyiz. E, bu, bunun bize faydası bu. İstenirse e, şunları opsiyonel olarak alırsınız. Bu üç tanesi olan, üçlü olan shore A için yirmi beş elli yetmiş beş shore. Şu deliklerin içerisine iğneyi denkleyerek e, ölçüm aldığınız zaman bunlarla doğrulamanızı yapabilirsiniz shore A için. E, opsiyon olarak alabiliyorsunuz. Shore D için de bunu alıyorsunuz. Fakat bunları almadığınız takdirde şu standla beraber gelen yüksükleri kullanarak shore A ve shore D için de bunlarda yirmiyi görürsünüz. Hem shore A için hem yirmiye bunu kalibre edebilirsiniz. Ee, yani hiçbir şekilde sorun olmayacak. Yine aynı doğrulukta ölçümleri alacaksınız. Ama olayı tam garantili almak için ayrıca kalibre etalonlarını da alabilirsiniz. Bunlar opsiyonel. Bu cihazla beraber standart geliyor.